Hepinize merhaba arkadaşlar. Emret Kölen Olayıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci videosunu çektiğimiz Emret Kölen Olayım'da karşınızdayız ve yanımda Çağatay'la Taha var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Tamam, hadi.
Sizce kral kim olur? Yorumlara da yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayınız lütfen arkadaşlar ve taş kağıt makasla başlıyoruz. üç deyince taş, kağıt,
Evet.
K
makas.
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 Abi Taha
Taha.
Aa, benim şey.
ban yedi.
Ben yemin ederim ben makas yazmıştım.
Makas mı yazmıştın?
Evet.
Abi bence bak bir durun bu söylesin.
O zaman ben oldum. O zaman atın envanterleri atın.
Ama
Envanteri at, ağlama ağlama. Envanteri atın bakayım.
ya of abi ya.
Aferin. Oh.
Akıyor bu akşam maşallah.
Ben bir daha bu haritada oynamayacağım.
Ağlama hadi oyna.
Çağatay kralım, kralımız değil mi o?
Ee, adam olun bakayım, kral diyeceksiniz bana. Yoksa aşağı atlattırırım.
Ya kralım, kralım, kralımızsınız şöyle önünüze eğiliyorum.
Hiç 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 öyle bir şey yok. Çabuk git aşağı atla bakayım sen.
Kralım elmasa yol yapıyorum ben.
Yuppi.
Helal Taha, aferin sana. Sana ödül de vereceğim Taha'cığım. Hiç merak etme.
Sağ olun kralım.
Oho şimdiden Taha'ya oynamalara başladı zaten ya.
Çağatay sen bir daha aşağı atla bakayım. Kralın emrine karşı mı geliyorsun sen? Hadi bakayım.
Kralım Kemo diyor ki çok iyi yalakalık yapıyor.
<laughs> Merak etme Kemo, onun da zamanı gelecek. Suyu ısın cevabını vereceğim ama şu an değil.
Dolandırıldım da.
Şu an değil.
Lan kral adam ol.
Lan kral mı? Çabuk elmasları ver, aşağı atla bakayım. Elmasları ver.
Geldim kralım, atlayıp geldim.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Pardon. Güzel güzel.
Kralım atlayıp kralım atladım geldim.
Kralım yani böyle siz de birazcık vicdanlı olur musunuz yani?
İyi yaptın. İyi yaptın.
Kralım.
Vicdanı sen mi sorguluyorsun? Ee, eyvallah, kabul edildi.
Hayır hocam sadece söyledim kralım.
Teşekkür ederim kralım.
Kabul edildi. Al bakalım. Hocam hocam hayırdır sen?
Hoca, hoca, hocam yemin ederim ağzımdan
Al bakayım. Al hadi. Al.
Oo hocam mı?
kaçtı kralım.
Hoca hocam hayır ya.
Kralım
Al bakayım sen de
Kralım hayır.
ağzımdan.
al hadi. Kralınız size acıdı da envanter attı hadi bak.
Evet teşekkür. Evet teşekkür ederim.
Sağ olun kralım, taş taştan yürüyemiyorsunuz alın.
Ne ar-
<laughs> O kralım neler diyor.
Eyvallah, o ödül de attı kral ya.
<laughs>
Kral bak. Birazcık da halkı övelim ki bize birazcık fazla versinler.
Kralım, kralım bana diyorsunuz ki kral ya siz kral değil misiniz?
Heh, efendim.
Size ben niye ödül atayım? Siz kralsınız.
E, Oo eyvallah eyvallah.
Sizin bana ödül atmanız gerek değil mi?
Al bakayım al. Bu
Ben şöyle bahşiş vermek istiyorum.
Abi adam
Ya birader
<laughs>
yalakalık yaptığını biliyor, gene de pay veriyor ya.
sen de bir...
Oo beğenmedi ödülü sen.
Hayır.
Atla bakayım aşağı.
Hayır.
Aşağı atla bakayım.
Kralım, kralım bir dakika.
Aşağı atla bakayım.
Kralım, kralım, kralım. Kralım bir dakika. Kralım sadece... Kralım bir şey söyleyeceğim.
Aşağı atla.
Kralım, kralım ben size o anlamda demedim.
Aşağı atla. Ha söyle.
Yani siz o kadar tatlısınız ki yani bütün eşyalarımı size atabilirim yani.
Atla bakayım hadi aşağı atla. Çok konuşma.
Kralım, kralım bir şey diyeceğim size.
Boş yapma.
Ya
Kralım
Ha,
tamam be.
size, size info vereceğim.
efendim efendim efendim.
Yeşiller oradaki elması almış, her an gelebilirler.
Ee, yeşiller oradaki elma, elması mı almış?
Seni söylersen seni.
Buraya envanter atmış mı bakayım? Oh, ağlayayım şu envanterleri. Oh.
Hayır, onu nereden buldun ya?
<laughs> Ağla bakayım. Hadi arkadaşlar o zaman seriden, seriden çok ciddiyim bu sefer. Hızlı hızlı gideceğiz. Hızlı hızlı öldüreceğiz onları, merak etmeyin.
Hı hı.
Tamam kralım.
Hı hı.
Bu sefer kralınız
Hı hı.
Kralım ama bana birazcık demir.
hı hı mı?
Ha ha.
Çağatay? Hayırdır?
Efendim, efendim kralım.
Hayırdır? Seni bir aşağı atlattırma zamanı geldi istiyorsan. İstiyorsan hemen aşağı atlattırabilirim seni.
Yok yok kralım. Yok yok yok, çok hiç gerek yok kralım, özür dilerim.
Ha, aferin, adam olacaksın böyle. Tamamdır.
Tamam.
Hadi bakayım. Tamam diyor bir de. <laughs>
<laughs>
Evet kralım, geldim.
Dur bakalım. Hoş geldin. Dur bakalım. Evet arkadaşlar bu arada
Kralım, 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 kralım siz bakın bir kralım.
envanteri topladım. Evet buyur. Oo bak gap almayı unutmuştum. At bakayım. At bakayım.
Kralım.
Lan çabuk diğerini de at. Bir tane atmadı o çocuk.
Kralım bence idam edelim.
Ver aferin. Aferin. İdam idam sehpasını kurun.
Hayır yapma onu, onu yapma. Onu yapma. Hayır onu yapma.
İdam!
<laughs>
İdam!
İdam! Edeceğiz, bırak beni.
İdam sehpası kuruluyor. Abi
Kuracağım.
Hırsızlık etti.
Çağatay, şimdi senden öyle bir şey istiyorum ki yeni eziyet etme dönemi.
Kralım, kralım.
Bak
Kralım bak onu yapmayalım bak.
bir saniye.
Biliyorsunuz geçen videodan biliyorsunuz.
Sen bir sen bir dur bakayım Çağatay.
Kralım bakın ne yapıyor?
Çağatay sen şunları şunları al bakayım.
Kralım.
Kralım haç yapılmasını istiyor musunuz?
Sende de sende de yün vardır. İstiyorum, yap bakayım. Çağatay sen en yukarı kadar yünle çık.
Bak, kralım.
En yukarı kadar yünle çık bakayım.
Sonra aşağı mı atlayacağım?
Sonra aşağı atlayacaksın aynen. Nereden bildin? Aferin sana, akıllı mıdık? Hadi bakalım.
Kralım tam bir idam etmelik bir haç değil mi?
Evet, idam etmelik. O yüzden idam.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
İşte bu. Çok eğlenceli. Kral olmak kadar eğlenceli bir şey yok.
Kralım, kralım, kralım beni izleyin.
Ata abi Kemo diyor ki kralım ya dedi.
Kralım beni izleyin, kralım beni izleyin.
Kralım ya ama. Ay. Kemo neyse sen oyunda değilsin.
Kralım, kralım, kralım beni izleyin.
Sana da ceza verecektim.
Hayır hayır benim dediğimi.
İzliyorum.
Benim dediğimi diyor Kemo.
İzliyorum.
Kralım ya dedim ya siz, sana.
İzleyin kralım.
Evet, izliyorum.
Bakın çıkıyorum hala, hala çıkıyorum.
Kemo benim dediğimi diyor Ata abi.
İzliyorum.
Bakın.
Ay, dur. Lan!
A, a.
Yeşiller oradaki elmas almış, her an gelebilirler. A- atlarsam ölürüm bu arada.
Atlama. Vazgeçtim. Vazgeçtim.
Çaldı kurdular.
Atlama. Çabuk aşağı in.
Ya oğlum elime su koymasam takla yapacaktım ya.
Arkadaşlar merak etmeyin. Çok iyi bir kralınız var.
Kralım.
Sizi var ya besleyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Taha gel buraya. Ç- Çok ciddiye alıyorum. Al bak.
Kralım demir.
Ben ne demiştim?
Yarısını attım.
Bir saniye, bir
Kralım lütfen
Yarısını attım.
saniye ben ne demiştim?
demir.
Kral. Kral ben ne demiştim? Elmastan gelir dememiş miydim?
Dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Seni gel şuraya. Aferin. T N T koydu.
Koyamadım ya.
Kim koydu? <laughs> T N T'yi kim koydu?
Nu, bu, Tahar bu koydu.
Allah Allah elinizi versin.
Çağatay koydu.
Kral.
Çağatay Çağatay.
Çağatay koydu.
Tabii tabii. Ya abi ya yok böyle bir şey ya.
Çağatay koydu. Abi
Kemo senden beklemezdim.
Kemo bile oradan yani.
Kemo bile yalana uydu.
Kemo senden beklemezmiş.
Kemo, Kemo bile sana su koydu ya.
Taha, Taha'nın yalanına uydu. Dur hocam.
Kralım hadi gidelim. Siz önden kaptanımız Jack Sparrow.
Merak etmeyin. Hayır! Krala, krala ihanet! Seni bitireceğim.
<laughs> Ben atmadım.
Gel yola.
Allah çarpsın.
Bir şey söyleyeceğim.
Allah belamı versin ki ben atmadım.
Yola gelin. Yola gelin.
Ben ben yapmadım kralım.
Çağatay çık.
Kralım.
Ölmeyen evet, ölmeyen kişi cezalandırılmadı.
Kral ben bir şey yapmadım.
Evet, sen demek ki suçsuzmuşsun, gel bakalım. Taha'yı ölüme ölüme sürükledim.
Allah'ım yarabbim.
dokuz tane elmas. Şimdi bu dokuz tane elması al. Bir tane daha bekle, gel buraya, bir tane daha elmas al. Üstümüzü geliştir. Ben yeşile doğru gidiyorum.
Kralım yapmayın. Tek gitmeyin.
Böyle olmadı ki ya.
Vallahi çok zor. Kralım. O, su, o suyla çok zor. Ciddiyim ben.
İşte bu.
Merak etmeyin.
İşte bu.
Kemo da arkada işte bu yapıyor.
Bu arada bu arada Taha, da, Vezir,
Merak.
Efendim.
senin bize e, info vermen lazım.
Ya.
Senin görevin daha bitmedi. Arkadaşlar böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayınız lütfen.
Ya kralım nasıl ya?
Tekrardan hatırlatma yapıyorum. Bu e, videonun aşağısına Taha'nın kanalını da paylaşacağım.
Yeşil geliyor kralım.
Evet, görüyorum. Görüyorum.
Kralım ben güçlendirdim arada zırhı.
Yoksa kral oluyor mu? Kral noob mu?
Oo neler duyuyorum.
Kemo diyor ki kral ölüyor mu yoksa kral noob mu diyor.
Ne diyorsun?
Bence de öyle Kemo.
Eğer onu yenemezsen krallığından gidiyorsun.
Ya kralım bunlar.
Gitmedim, öldürdüm. İşte bu.
Kralım kılıca ben kralım kılıca bastım.
Çok iyisin de artık gelsen mi diyorum.
Kralım beni atarak ama ayıp yaptınız ha.
Geliyorum kralım, birazcık lootlandım da.
He, aferin.
Kralım bu arada ben atmamıştım. Çağatay atmıştı.
Tabii efendim.
Tabii. Kesin öyle değil.
Evet.
Tamam. Ben senin arkandaydım be.
Gel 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 gel.
Gel gel.
Gel vezir.
Kırılan yeşili.
Sen kır yeşili. At.
Kazandılar.
Yeşili kır.
Kralım o, odun lazım, şey lazım. Alıyorum hemen alıyorum.
Ya hadi abi hadi, nasıl bir vezirsin sen? Çabucak kır şu yeşili.
Vezir, vezir ağlıyor.
Vezir, nasıl bir vezirsin?
Vezir oğlum.
Kralım kazma yok, kazma yoktu, balta yoktu.
Aferin.
Onları aldım ya.
Diğer yeşili arıyorum kralım. Diğer yeşili arıyorum.
Evet, lütfen info veriniz.
Kralım ya. Siz iyi ki varsınız.
Kralım sarının beyzinde. Kralım sarının beyzinde.
Vezir, önden git.
Kralım ben ortadan ortadan gidiyorum.
Kralı koruyacaksın.
Market alışveriş yapıyor.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Dırırın dın dırırın, dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın. Ata abi görünmezlik işte. Ata abi görünmezlik işte. Yemin ederim görünmezlik işte.
Verme info, info verme.
Geliyor.
Bu işte hayır, kral, kralınıza info vermek zorundasınız.
Ata abi sen.
Geliyor sana doğru.
Ya hayır vermiyorum.
Bak altında. Yok koyuyor altında.
Vermiyorum. Ben bu ben bu ihaneti uğradı.
Sonra vermiyorum.
Hayır.
İnşallah düşersin.
İşte bu! Kazandık. Kral hem vezirleri yendi, hem oyunu kazandı.
Ya böyle bir kral olamaz ya.
Hem Çağatay'ı hem Taha'yı cezalandırdım.
Hocam Allah.
Çünkü ikisinden de emin değildim. Kim bana ateş topu attı bilmiyordum. O yüzden ikinizi de cezalandırdım.
Hakkını yemiyor ya.
Evet arkadaşlar, videoya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Hayır. Hayır.
Çağatay.
Arkadaşlar kendinize dikkat edin.
Teşekkürler.
Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Şeref.
Hoşça kalın.